Son yıllarda geçirdiğin bir iki ağır hastalığın etkisiyle olacak. Çocuğundan öğrendiğime göre mezarınla ilgili vasiyete başlamışsın Aşık. Mesela demişsin ben ölünce mezarımın üstüne katiyen taş koymasınlar. Çimentodan herhangi bir şey yapmasınlar. Bu konuda da biraz açıklamada bulunur musun? Neden istemiyorsun taş konmasını?
Evet, şimdi eğer gözlerim olsaydı ben toprağı göremeyecektim. Toprağın özelliklerini bilmeyecektim. Çiğneyip geçecektim toprağı. Şimdi taş koymam, koyma dediğimin sebebi şu. Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın. Taş kapadır, çimento kapadır, hiç kimse istifade edemez. Yalnız benim toprağım da milletime hizmet etsin. Oradaki biten otlardan koyun yesin, et olsun. Kuzu yesin, süt olsun. Arı götürsün, bal olsun. Ben orada taşın altında yatmakla bir istifadem yok. Düşüncem bu. Bunun için üstümü kapatmayın diye her an rica ediyorum çocuklarıma.
Evet, yani nasıl yaşarken ulusuma, insanlığa yararlı oluyorsam, ölünce de toprağa karışan bedenim toprakla birlikte insanlığa yararlı olsun, bitkiler büyüsün.
Yararlı olsun.